Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.
Tam kırk beş yıl oldu ama hala o günü çok iyi hatırlıyorum. bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara'da rahmetli kayınpederim C H P milletvekili Hüdayi Oral'la birlikte haberleri izliyoruz ve birden o meşhum haber geldi. Abdi İpekçi öldürüldü. O günlerde genç bir öğretim üyesiydim. Açıkça söylemek gerekirse radikal sol fikirlerim de vardı. O nedenle Abdi İpekçi benim için böyle öyle de olur böyle de olur diye konuşan bir gazeteciydi. Ama şurası kesindi, çok önemliydi benim için. Aradan kırk beş yıl geçti. Bugün geriye baktığım zaman Abdi İpekçi benim için çok ama çok daha önemli bir insan. Ve hep de şunu düşünüyorum. Birçok gazeteci öldürüldü ama niye Abdi İpekçi ismi hala bugün de aynı tazelikte yaşıyor? İki nedeni vardı. Biri yenilikçi bir gazeteciydi. İkincisi ise toplumların her zaman ihtiyacı olan makuliyeti, uzlaşmayı, serin kanlılığı, sükuneti temsil ediyordu. O gün anlamıştım ki önce makul insanları ortadan kaldırıyor fanatikler harekete geçtiğinde. Çünkü toplumların en çok ihtiyacı olan insanlar bunlar. Ve onlar ortadan kaldırıldığı zaman ortalık bağıran, çağıran ve toplumu kutuplaştıran seslere alıyor. Bugün de durum öyle değil mi? Bugün bir farkı var. Gazetecileri öldürmüyorlar ama makul ses yine televizyonlarda, yine gazetelerde, yine medyada yerini bulamıyor. O yüzden Abdi İpekçi'yi bugün saygıyla anlıyorum ve onun bize anlattığı makuliyetin ne olduğunu, serin kanlı, uzlaşıcı fikirlerin ne olduğunu çok daha iyi anlıyorum. Evet Abdi Bey, size bir özür borçluyum. kırk beş yıl önce sizi iyi anlamamıştım ama bugün çok iyi anlıyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.